Ee, burada Kur'an'ın altı ciheti olduğunu Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Altı ciheti var diyor. Bu cihetler acaba nelerdir?
Ya burada belki birazdan ayrıntılara girilecek. Hani biz bir şeye baktığımızda başlıca altı cihetten bakarız.
Evet.
Sağdan, soldan, önden, arkadan, alttan, üstten gibi. Bu şekilde farklı cihetlerden bakarız. Yani Kur'an'a hangi cihetten bakarsak bakalım, onda bir mükemmellik görülecek. Ve bu şekilde bir bakış bize kazandırıyor burası. Ve Kur'an'ın e, kemalini, mükemmelliğini e, bu yönden de değerlendiriyor.
Evet. Üçüncü cüzden ilk cümleyi müsaade ederseniz okuyayım. Kur'an asırları muhtelif, bütün enbiyanın kütüplerini, meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden ve cihat sitesi parlak ve evham-ı şübehatın zulümatından musaffa e, olduğu ifade edildikten sonra o altı cihet sayılmaya başlanıyor.
Evet.
Bunun öncesinde buraya birkaç cümle izah getirmemiz mümkün mü? Peygamberlerin kitapları, e, meşrepleri muhtelif evliyanın risalelerini, işte e, asfiyanın eserlerini de içeren bir boyutu var Kur'an-ı Kerim'in.
Şöyle bir değerlendirme yapılır. Denilir ki filozoflar sonra gelen, önceki geleni inkar etmekle işe başlar.
Evet. Tamam. Hmm, felsefeciler.
Yani onlarda, onlarda tam bir devamlılık yok.
Evet.
Yani birinin A dediğine diğeri B diyor veya başka şey diyor. Farklı şeyler söylüyorlar.
Hı hı.
Belki de farklı şey söylemeyi onlar marifet kabul ediyor.
Doğru.
Ancak peygamberler bu noktadan farklı. Peygamberlerde sonra gelen önce geleni tasdik ediyor. Önce gelen sonraki gelecek olanlardan haber veriyor.
Hı
Benden sonra işte başkaları da gelecek diye bu şekilde ifade ediyorlar. Ve bunlar dinin aslında esasında hepsi müttehit. Kur'an-ı Kerim böyle bir ağaca benzetilecek olursa, daha doğrusu ilahi mesaj bir ağaca benzetilecek olursa, Kur'an-ı Kerim'in kökleri önceki peygamberlere gelen vahiyler.
hı.
Yani o kökler o ağacı besliyor. Meyveleri de e, sonraki devirlerde yazılmış olan, Kur'an'a dayalı olarak yazılmış olan eserler.
Hı
Ve şu anda da Kur'an-ı Kerim meyve vermeye devam ediyor. Sadece Türkiye'de işte yetmiş beşten fazla şu an e, ilahiyat var.
Ve bunların her birinde pek çok ilim adamları var. Kur'an merkezli olarak çalışmalarını yapıyorlar.
Evet.
Ve yeni yeni meyvelerini vermiş oluyor. Demek ki e, Kur'an-ı Kerim köksüz değil. Kökü önceki peygamberler ve peygamberlere gelen e, ilahi vahiy, ilahi vahyin tezahürü olarak kitaplar. E, meyveleri ise meyveleri de sonraki devirlerde yazılmış olan evliyanın, asfiyanın yazmış olduğu eserler. Bu şekilde hem kök hem meyve itibariyle bağlantıları var. Geçmişle gelecekle bağlantıları var.
Evet. Yani asırları farklı olan nebilerin kitaplarını, meşrepleri yine muhtelif olan velilerin risalelerini, meslekleri birbirinden farklı olan asfiyanın eserlerini de icmalen Kur'an tezammun ediyor.
Tazammun ediyor. Evet.
Evet. Burada Kur'an'ın altı ciheti olduğunu Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Altı ciheti var diyor. Bu cihetler acaba nelerdir?
Ya burada belki birazdan ayrıntılara girilecek. Hani biz bir şeye baktığımızda başlıca altı cihetten bakarız.
Evet.
Sağdan, soldan, önden, arkadan, alttan, üstten gibi. Bu şekilde farklı cihetlerden bakarız. Yani Kur'an'a hangi cihetten bakarsak bakalım onda bir mükemmellik görülecek. Ve bu şekilde bir bakış bize kazandırıyor burası. Ve Kur'an'ın kemalini, mükemmelliğini bu yönden de değerlendiriyor. Semadan iniyor. Mesela yağmur semavidir ve o yağmur yeryüzündeki hayatın vesilesidir.
Evet.
Işık semavidir, güneşten bize geliyor. Benzeri bir şekilde de kalplerimizin, akıllarımızın, ruhlarımızın gıdası Kur'an-ı Kerim'de ele alınan hakikatler. O da semavi. Yani vahye dayanıyor. Allah böyle söylüyor. Yani bu o kadar büyük bir delil ki kabul eden için tabii, kabul etmeyen açısından bir mana ifade etmeyebilir.
Evet.
Diyelim ki herhangi bir sözü duyduğumuzda kim bunu söylüyor? Kim söylemiş çok önemlidir. Ee, yine Bediüzzaman'ın verdiği örnekle söyleyecek olursak, mesela e, arş sözü işte sıradan bir vatandaş söylese bir mana ifade etmiyor.
Doğru.
Ama bir komutan arş dediğinde e, yüzlerce binlerce ne kadar asker varsa onun bir emriyle yola çıkıyorlar.
Yüzlerce asker.
Kim söylemiş? Son derece önem arz ediyor. Diyelim ki Kant kendine göre Allah'ı anlatmış. Descartes kendine göre Allah'ı anlatmış. Aristo kendine göre Allah'ı anlatmış. Bunlar da bir beşerin Allah'ı ne derece algılayabilmesi söz konusuysa ona göre bir anlatım var. İsabet de edebilir, hata da edebilir. Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah kendini bize anlatıyor. Böyle olunca E, elbette söz O'nundur. Ve o konuda kavli fasıl tabir edilen, işi bitiren söz ona aittir. E, İşte vahye dayanı, dayalı olması onun en büyük bir istinadı oluyor. Nokta istinadı vahiy. E, alemlerin Rabbinin kelamı ve Allah demişse akan sular durur. Artık bu böyledir. Daha ilerisi yok.
Allah razı olsun. Hedefi ve gayesi bil müşahede saadeti ebediye.
Saadet ebediye,
Hedef ve gayesi e, saadet ebediye olduğu ifade ediliyor. Bir de bil müşahede denilmiş.
evet.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Yani bil müşahede gözle gördüğümüz şekliyle Kur'an'ı okuyan bir kimse Kur'an'ın bizi ebedi saadete doğru sevk ettiğini görür.
Hmm. Evet.
Ebedi saadet derken dünyadaki saadeti de içine katabiliriz buna. Daimi saadet. Bazı yerde saadeti dareyn diye de ifade eder.
Hmm.
Dünya ahiret saadeti. Eğer Kur'an-ı Kerim sadece ahiret saadeti bize vaat etmiş olsa insan peşinci ya, pek çok insana bu yeterli gelmeyebilir. Der ya çok uzun vadeli bir çek, ne olur ne olmaz.
Hmm.
Ama dünyada da insanı mutlu edecek esaslar Kur'an-ı Kerim'de var mı? Evet var.
Evet.
Mesela Allah'ın veli kulları anlatılıyor ayette. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Dikkat edin, Allah'ın veli kulları için ne bir korku vardır ne de onlar üzülürler. Yani başkalarının korktuğu yerlerde onlar korkmaz, başkalarının üzüldüğü yerde onlar üzülmezler.
Evet.
İşte bu dünya saadetiyle alakalı bir durumdur.
Hmm.
İnsan normalde bela ve musibetlerde adeta çöker, adeta yıkılır. Ama Kur'an'a kulak verdiğinde ve beşiriz sabirin diyor Kur'an-ı Kerim, sabredenleri müjdele. Onlar diyor şöyle derler bir musibet kendilerine geldiğinde inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aidiz ve ona döneceğiz. E Allah'a aidiz dediğinde Allah bizde dilediği gibi tasarrufta bulunur. Biz ücretimizi almışız. Dolayısıyla bize düşen ameldir, çalışmaktır. Şikayet etmek e, hakkımızda değildir, haddimizde değildir. İnsan bunu anladığında gerçekten de mutlu olacaktır.
Evet.
Hatta mesela e, Halid bin Velid'in bir olayı var. Belki buna misal olabilir. Halid bin Velid ordusuyla İran'a dayanıyor. Diğer taraf bayağı bir direnç göstermek istiyor. Halid bin Velid onlara haber gönderiyor. Sizin diyor şarap ve kadını sevdiğiniz kadar ölümü seven bir orduyla karşınızdayım. Bizim karşımızda duramazsınız diyor.
Hmm.
Yani burada e, mesela ölüme gülerek gitmeleri, e, insan, insan normalde ölmek istemez. Ama ölürsem şehidim, kalırsam gazi.
Evet.
Kur'an'dan almış olduğumuz bir ders. Kur'an-ı Kerim bunu ihdel husneyeyn diye ifade ediyor. İki güzelden biri.
Hmm. Hmm.
Bu gibi savaşlarda ya galip gelmek vardır, galip gelmek güzeldir. Veya şehit olmak vardır. O da çok büyük bir makamı elde etmektir.
O da güzeldir.
Dolayısıyla o da güzeldir. İşte Kur'an-ı Kerim saadet-i ebediyeyi netice verecek esasları zikrediyor. Ebedi saadete dünya saadetini de dahil edebiliriz. Bu noktada bir mukayese söyleyecek olursak, mesela siyasi liderler herhalde cennet garantisi veremezler.
Evet.
Onlar daha çok dünyevi saadeti vaat ederler. Derler ki bizi iktidara taşırsanız ekonomi daha iyi olacak. İşte mutfaktaki yangını söndüreceğiz.
İşsizlik gidecek falan.
Ekonomiyi, ekonomiyi düzelteceğiz. İşsizliğe son vereceğiz. Dünyada ne gibi güzellikler varsa ülkemizde de olacak. Maddi refahı elde edeceğiz. Bunları söyleyebilirler. Bunlar dünyevi saadet. Tabi bunlar da önemli. Şu an dünyadayız. İnsan bunlara da taliptir ama e, fakat diğer alemde saadet olmadıktan sonra dünyadaki e, bu tarz şeyler insanı tam da tatmin edecek şeyler değil.
İhtiyacı var. Hı.
Bu adeta şuna benzer. Adam birinci mevkide seyahat ediyor ama gittiğinde idam edilecek. O zaman birinci mevkide gitmenin pek de anlamı olmaz. Dünyadaki saadet onun gibi adeta. İşte Kur'an-ı Kerim saadet noktasında e, hem dünya hem ahiret saadetini önümüze koyuyor. Bu düsturlara uyun, dünyada da mutlu olun, ahirette de ebedi mutluluğu kazanın bize bildiriyor.
Allah razı olsun.